Merhaba arkadaşlar, Mali Müşavir, Bağımsız Denetçi Muhammed Karabağ. Bugün 10 Nisan tarihinde resmi gazetede yayınlanan yönetmelikle ilgili sizlere bilgi vereceğim. Yönetmeliğin konusu doğum yardımı değerli arkadaşlarım. Doğum yardımı yönetmeliği yayınlandı. 2025 yılında doğum yapan annelerin çocukları için yardım yapılacaktır. Lütfen dikkatli izleyip müracaatınızı yapmayı da unutmayınız. Bu yönetmeliğin amacı Türk vatandaşlarına yapılacak doğum yardımı ve bunun uygulamasına ilişkin usul ve esasları belirlemektedir değerli arkadaşlarım. Önemli noktalardan biri 1-1-2025 tarihinde ve sonrasında canlı doğan çocukları olan Türkiye'de ikamet eden ve doğum yardımı için başvuru yapan Türk vatandaşları ile doğum yardımına yönelik iş ve işlemleri kapsar değerli arkadaşlarım. Kanunun dayanağı söylemiş. Değerli arkadaşlarım, başvuru yerleri hakkında bilgi verelim. Başvuru yerleri E-Devlet Kapısı ile bakanlıkça belirlenen diğer başvuru yerleri ve kanallarından. Hak sahibi bu yönetmelik kapsamında bakanlıkça 633 sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek 4. maddesine uygun olarak belirlenen doğum yardımı ödenecek kişileri kapsıyor değerli arkadaşlarım. Kanuni temsilci kişinin velisi veya vekili ya da mahkeme kararıyla tayin edilen vasi veya kayyımı söylemek istiyor değerli arkadaşlarım. KPS kimlik paylaşım sistemi değerli arkadaşlarım. Sistem bakanlık tarafından oluşturulan ve doğum yardım işlemleri için kullanılacak elektronik sistemi, yetkilendirilmiş personel sistem üzerinden doğum yardımına yönelik iş ve işlem yapma yetkisi verilmiş personeli ifade eder değerli arkadaşlar. Doğum yardımı aşağıdaki hususların birlikte gerçekleşmesi koşuluyla yapılır. Burada tekrar edeyim. 1-1-2025 tarihinde ve sonrasında canlı doğan çocukları kapsıyor değerli arkadaşlarım. Annenin veya babanın ya da her ikisinin Türk vatandaşı olması, Türkiye'de ikamet edilmesi, şurayı bir daha söyleyeyim. Yani anne de babadan her ikisi Türk vatandaşı olabilir. Veyahut da anne veya babanın bir tanesi mutlaka Türk vatandaşı olması gerekiyor değerli arkadaşlarım. Türkiye'de ikamet edilmesi gerekmektedir. Başvuru yerlerine usulüne uygun olarak başvuru yapılması gerekmektedir değerli arkadaşlarım. Doğum yardımına ilişkin iş ve işlemlerin sistem üzerinden yürütülmesi esastır. Zorunlu olmadıkça sistem üzerinden yapılan işlemlere ilişkin ayrıca yazışma yapılmaz değerli arkadaşlarım. Burada önemli olan doğum yardımı başvurusu çocuğun kimlik paylaşım sistemine kayıt işleminin tamamlanmasına mütakip bu yönetmelik kapsamına girenler tarafından Sağ olması kaydıyla ilk çocuk için doğum tarihinden sonra 12 ay. Burası önemli değerli arkadaşlarım. İlk çocuk için doğum tarihinden sonraki 12 ay içinde, diğer çocuklar için de 5 yaşını tamamlayana kadar başvuru yerlerine başvuru yapılır. Anne Türk vatandaşı ve sağ ise başvuru anne tarafından ya da anne adına baba tarafından yapılabilir. Annenin Türk vatandaşı olmaması veya vefat etmiş olması halinde ya da bakanlıkça belirlenecek zorunlu hallerde başvuru Türk vatandaşı olan baba tarafından veya çocuğun kanuni temsilcisi tarafından da yapılabilir. Anne ve babanın her ikisinin de vefat etmiş olması halinde başvuru çocuğun kanuni temsilcisi tarafından da yapılabilir değerli arkadaşlar. Başvuru anne, baba ve çocuk ile varsa diğer çocukların Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaralarını, doğruluk beyanını ve bakanlıkça belirlenecek diğer bilgileri içerir. Başvuruda yer alan doğruluk beyanında başvuran kişinin evlat edindiği çocukları bulunması halinde evlat edinmeye ilişkin bilgi ve belgeler de beyan edilir. Başvuru 15 gün içerisinde müracaat yaptıktan sonra değerli arkadaşlar onaylanır, değerlendirilir, uygunsa onaylanır. Burada değerli arkadaşlarım önemli yerleri anlatmaya çalışıyorum size. Ödemeler nasıl yapılıyor? Doğum yardımında başvurunun sisteme kaydedilmesi edilip gerekmesi halinde araştırma ve inceleme yapıldıktan sonra onaylandığı tarihte kimlik paylaşım sisteminde yer alan nüfus kayıtları esas alınır. Doğum yardım sistemi üzerinden onaylandıktan sonra başvurunun yapıldığı ay itibariyle ödeme yapılır değerli arkadaşlarım. Burada önemli olan ne? Birinci çocuk değerli arkadaşlarım. Birinci çocuk için tek seferlik 5000 TL veriliyor. 1-1-2025'ten sonra canlı doğan ilk çocuk için tek seferlik 5000 TL veriliyor değerli arkadaşlarım ve bunun için de doğum tarihinden sonra 12 ay içerisinde müracaat edilmesi gerekmektedir. İkinci çocuk için başvurunun yapıldığı ay itibariyle 5 yaşını tamamlanıncaya kadar 60. ayda dahil, yani 60 ay boyunca 1500 TL ödeme yapılıyor. Üçüncü ve sonraki çocuklar için başvurunun yapıldığı ay itibariyle 5 yaşını tamamlayana kadar 60. ayda dahil aylık 5000 TL yardım yapılıyor değerli arkadaşlarım. Doğum yardımı yapılır. Doğum yardımı hiçbir vergi ve kesintiye tabi tutulmaksızın ödenir ve haczedilemez değerli arkadaşlarım. Bakanlık doğum yardımı ödemelerinin yapılma şekli ve kanallarına ilişkin usul ve belirlemeye, genel usullere göre ödeme ayrıcalık yapılacak kuruluşlara tek tip protokol ve sözleşme yapmaya da yetkilidir değerli arkadaşlarım.
İtiraz ve itiraza dayalı ödemeler, doğum yardımının uygulanmasına ilişkin her türlü itirazlar sistem üzerinden yapılır ve itirazın tarihinden itibaren en geç 30 gün içinde ilgili Aile Sosyal Hizmetler Müdürlüğü tarafından da sonuçlanır değerli arkadaşlar. İtiraz üzerine hak ettiği halde ödeme yapılmadığı ya da eksik ödeme yapıldığı tespit edilen hak sahiplerine ilk başvurunun yapıldığı aydan geçerli olmak üzere hak ettiği doğum yardımı yapılır değerli arkadaşlarım. Doğum yardımının sonlandırılması, doğum yardımı ödemesi devam ederken kendisine ödeme yapılan hak sahibinin ölümünün tespiti halinde takip eden aydan itibaren doğum yardımı ödemesi geçici olarak durdurulur. Hak sahibinin ölümünün tespitinden itibaren 6 ay içinde yeni hak sahibi tarafından tekrar başvuru yapılması ve gerekli şartları taşıması halinde doğum yardımı durdurulduğu tarihten geçerli olmak üzere yeniden başlatılır ve takip eden ilk ödeme döneminde doğum yardımı da tamamlanır. Tamamı ödenir değerli arkadaşlarım. 6 ay dolduktan sonra yeni hak sahibi tarafından tekrar başvuru yapılması ve gerekli şartları taşıması halinde yeni başvurunun yapıldığı aydan geçerli olmak üzere doğum yardımı ödemesi yeniden başlatılır değerli arkadaşlarım. Doğum yardımı ödemesi, doğum yardımını esas çocuğun ölümünün tespiti halinde takip eden aydan itibaren kesilir değerli arkadaşlarım. Doğum yardımından feragat edilmesi halinde takip eden aydan itibaren kesilir. Bu kendi isteğiyle feragat etmek. Burada çocuğun vefat etmesinden dolayı hak sahibi olan anne ve baba ya da çocuğun Türk vatandaşlarından çıkarıldığının veya Türk vatandaşı muhafaza edilmek için yabancı memleket uyruğuna girişinin tespit edilmesi halinde takip eden aydan itibaren kesilir. Hak sahibi olan anne ve baba ya da çocuğun ikametgahlarını başka bir ülkeye aldıkları tespit edilmesi halinde takip edilen aydan itibaren kesilir. Doğum yardımına esas çocuğun kurum bakımına alınması halinde takip edilen aydan itibaren kesilir. Doğum yardımının 6 ay boyunca aralıksız olarak ödeme aracılık yapan kuruluşlardan çekilmediğinin tespit edilmesi halinde takip eden aydan itibaren kesilir. Yani yatırılan para eğer 6 ay çekilmiyorsa bir sorun var diye ödemeyi keserler değerli arkadaşlarım. Bu durumda biriken doğum yardımları aracılık yapan kuruluş tarafından bakanlığa iade edilir değerli arkadaşlarım. Kendisine ödeme yapılan hak sahibinin ölümünün tespitinden itibaren 6 ay içinde yeni hak sahibi tarafından tekrar başvuru yapılmaması halinde durdurulduğu tarihten geçerli olmak üzere kesilir değerli arkadaşlarım. Yani burada dikkat edilecek hususlar bunlar değerli arkadaşlarım. Asıl daha önemli yeri ben gelip söyleyeyim. Doğum yardımı esas çocuk 5 yaşını tamamlandığında, yani 60 ay dahil doğum yardımı ödemesi sonlandırılır. Burada özellik neydi? İkinci çocuktan sonraki 3 ve 4. çocuklar için 60 ay boyunca 5000 TL yardım vardı. 60 ay dolunca otomatikmen de kesiliyor değerli arkadaşlarım.
Bildirim yükümlülüğü, şurayı özellikle şey yapalım, okuyalım. Doğum yardımı ödemesinin yapılmaması veya kesilmesini gerektiren bir durumun ortaya çıkması halinde hak sahibi bu durumu bir ay içinde bakanlığa ve ilgili Aile Sosyal Hizmet İl Müdürlüğü'ne bildirmekle yükümlüdür değerli arkadaşlarım. Şurada ilk ödemeyi özellikle okumak istiyorum. Geçici madde 1/1/2025 tarihi ve sonrasında canlı doğan çocuklar için başvuru yapılması ve gerekli şartların taşınması halinde doğum yardımına esas çocuğun doğduğu aydan geçerli olmak üzere doğum yardımı ödemesi yapılır. Ancak bu yönetmeliğin yürürlüğe girdiği tarihten itibaren 30 gün içerisinde yapılmayan başvurularda geçmişe yönelik ödeme yapılmaz. Şöyle söyleyeyim değerli arkadaşlarım. Eğer 1/1/2025 yılında çocuğunuz dünyaya geldiyse bu tebliğ bugün yürürlüğe girdi. Bugünden itibaren yani 9 Mayıs'a kadar müracaat yaptığınız zaman Ocak ayı da dahil olmak üzere geriye yönelik ödemelerinizi alırsınız. Ama 30 gün içerisinde müracaat yapmazsanız geriye yönelik ödeme alamazsınız. Kalan ödemeleri alırsınız değerli arkadaşlarım. Doğum yardımı ile ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar değerli arkadaşlarım. Kafanıza takılan başkaca sorular olursa yorum kısmına yazarsanız memnuniyetle cevaplarım değerli arkadaşlarım. Beğenmenizi, abone olmanızı istirham ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.